Reyting içindi. Karşıma çıkma, karşıma çıkarsan seni döverim. Şey gibi düşünüyorum kendimi. Okan Bayülgen, Mehmet Ali Erbil. Gereksiz iftiralar çok yordu beni.
Sevgili Haberler.com izleyicileri, ben Damla Adal. Bugünkü konuğum Yetenek Sizsiniz yarışmasında ismini duyurmuş. Yanlış hatırlamıyorsam 2012 yılında hafızamıza kazınmış bir dansıyla performans sergileyip sonrasında geçen sene yaptığı kafa dansıyla TikTok'ta fenomen olan bir konuğum var yanımda. Hoş geldin Nurullah Selim.
Hoş bulduk Damla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Her şey yolunda. Güzel gidiyor. Karşımda da sen varsın. Daha da güzel gidiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Geçen sene TikTok'ta kafa dansıyla fenomen oldum ve viral olan bir dans akımına dönüştü.
Evet. Evet.
Ama bu kafa dansı nasıl gelişti ya da bunun üretim aşaması, senden çıkış noktası ne oldu mesela?
Evet. Evet. Yani bunun üretim aşaması aslında bir sosyal gözlemden yola çıkarak gittim böyle bir şeye. Buna itildim diyebilirim aslında. Yani ve sözsüz, müziksiz, sadece sözsüz, müzikli, sadece böyle bir hareketle global olmak istemiştim aslında. O yüzden böyle bir şey yaptım. Yani videolar da güzel izlendi. 12 milyon, 8 milyon, tabii 5 milyon.
Çok iyi. Sadece kafa ve benim izlediğim kadarıyla da yaptığın tek bir hareket var ve çeşitli mekanlarda çekiyorsun bu videoyu.
Evet. Evet. Sonra onu çeşitli mekanlara entegre etmeye falan çalıştık. Güzel de oldu. Ama tabii şu an bir bıkkınlık var. Çok tekrara düştüğümü hissettim. Şu an öyle bir şey yapmıyorum yani. Arada yapıyorum. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta belli bir kitle edindik. Zaten amacım buydu. Şimdi bunu farklı bir şekilde evirmeye çalışıyorum. Onun düşünce aşamasındayım. O süreçteyim şu an.
<laughs> Peki ben şeyi merak ediyorum. Nurullah Selim kimdir? Neydi, ne oldu ya da bundan sonraki planı ne?
Nurullah Selim kimdir? Çok kendimi böyle kalıplara sığdırmayı seven birisi değilim aslında. Yani 29 yaşındayım. Anı yaşamayı seviyorum ve duygularıma göre hareket ederim. O yüzden denemeyi severim. Çünkü hayatta denememiz gerekiyor bence bazı şeyleri.
Elbette.
Hatamız da olacaksa bunu kabullenmek gerekiyor. Hayat bence bir oyun. Bu oyunu da cesaretle oynamak gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden böyle galiba sansasyon yaratıyor. Yeteneksizsiniz'de de öyle olmuştu çünkü. Bayağı 2012'de o zamanlar sansasyon yaratmıştı. Köpeğe yenilmiştim çünkü.
Evet. Ne yapmıştın?
Köpeğe yenilmiştim.
Köpeğe, evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Köpeğin seni elemesi değil mi?
Evet, köpek o sezon birinci olmuştu ve Yeteneksizsiniz Türkiye tarihinde bir hayvan birinci oldu.
O da sana denk geldi.
O da bana denk geldi.
<laughs>
Hala da bunun karşıma çıkıyor bununla ilgili. Çünkü tanıyorlar. Sesim değişmedi aslında ama tarzım değişti, tavrım değişti. Tabii büyüdüm. Olgun bir adam oluyorum artık zaten 30'a doğru. Ama şey yapıyorlar böyle sürekli onu yüzüme vuruyorlar sağ olsunlar.
Bence senin için başlangıçta güzel bir etiket gibi bir şey oldu. Çünkü 2012'de evet ama müthişti.
Çok etiket oldu ama.
Şeyi hatırlıyorum yani Acun Ilıcalı'nın seni bayağı tuttuğunu ve şey yani sana dansçı getirdi adam ya.
Ha.
O dönemde yani seyirciyi o kadar coşturdun ki hani Acun abi bile sana bir destekte bulundu.
Evet.
Bence müthiş bir olaydı. Sonrasında ikinizin arasındaki ilişki nasıl devam etti?
Nasıl devam etti? Yani şöyle, ben tabii o zamanlar çocuk olduğum için, 16 yaşında olduğum için bir abi olarak görüyordum. Öyle yetiştirildim çünkü. Daha samimi, daha böyle saf duygularla yaklaşıyordum. O da bana öyle yaklaşıyordu demek istiyorum ama hayır, sadece çekimden çekime görüşüyorduk aslında. Öyle bir durum ve vaziyet yoktu. Ama televizyonda izleyen insanlar şey zannediyordu. Hani Nurullah işte sürekli böyle orada, ne bileyim ben sürekli Acun Medya'dayım ve Acun abiyle birebir kontak kurabilecek kadar samimiyetim var falan. Hayır, ben otelde sıramı bekliyordum. Aynen.
İnanamıyorum.
Ben otelde kalıyordum. Tabii Acun Medya'nın sağladığı şartlarda. Sıram geldiği zaman ya da işte arkama dansçı kızlar verdiği dönemlerde koreografi çalışmak için gidiyordum. Ve sonralardan da bunun neden bunların bana yapıldığını şuna yorumlayabilirim. Rating amaçlıydı zaten.
İnanamıyorum.
Evet, rating içindi. Yani o dansçıların bana arkama verilmesi, sonuçta ilk turdaki benim o konuşmalarım, performansım gerçekten sezonun altın isimlerinden birisiydim ve bunu fark eden kişi de Acun Bey'di. Çok güçlü ve akıllı, zeki televizyon insan olduğu için böyle bir strateji yürüttüğünü düşünüyorum. Çünkü aramızda öyle bir samimiyet yok. Kendisini severim, saygı duyarım.
İnanamıyorum. Şöyle bir şeye denk gelmiştim. Yani seni konuk olarak buraya almadan önce baktığımız zaman seyircilerimiz de illaki bakacaktır. Nurullah Selim diye yazdığımızda mesela başta Yetenek Sizsiniz'deki performansın çıkıyor.
Evet.
Üstelik aradan 10 yıl geçmesine rağmen bunu kendim de bugün hatta baktım. İşte Nurullah Selim'in unutulmaz dans performansı diye hala paylaşılıyorsun.
Evet.
Ve onun hani sana bir popülerlik getirdiğini düşünüyordum ki seyirciler de düşünüyordur ama şu an benim için de bir hayal kırıklığı oldu bu.
Evet.
Yani tamamen reyting üzerine kurulu olmuş olabileceğini düşünmemiştim.
Evet. Yalnız bırakıldım diyeyim.
Yalnız bırakıldın.
Rating tabii bana tabii getirisi oldu, getirisi olmadı diyemem.
Ama bu süreçte bir çocuk olduğum için daha iyi yönetebilirdim. Şu an çok daha farklı yerlerde olabilirdim mesela. Yani ama sosyal medya tam hayatımıza giriş aşamasındayken o senelerde sosyal medya hesaplarım çalındı. Ben bir çocuk olarak nasıl yöneteceğimi bilmiyordum. Adıma internet siteleri açıldı. Adıma Facebook'ta sayfalar açıldı. Binlerce beğenisi olan, benim yönetmediğim o sayfaları ben de yönetmiyordum.
İnanamıyorum.
Şu anda daha farklı bir konumda olabilirdim aslında. YouTube'da da, Instagram'da da, TikTok'ta da.
Peki şeyi merak ediyorum. Bunu herkes merak ediyordur bence.
Hı,
Bunda da çok samimi cevap vereceğini düşünüyorum.
tabii.
Yeteneksizsiniz'deki performansın, o dansın ve saf tavrın bayağı izleyici olarak bence Acun Ilıcalı'nın da yani burada dikkatini çeken şey senin o temizliğindi.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve sana bir noktada yardımcı olmaya çalışıldı.
Evet.
Bu senin çocuktum dedin ya, bu hayali bir karakterin miydi?
Hı hı.
Ben inanamıyorum bir çocuğun o kadar yani kaç kişinin önünde bir dans ettin ve doğaçlama olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu senin bir karakterin miydi yarattığın? Yoksa gerçekten öyle bir çocuk muydun? Müzik açar ve doğaçlama dans mı ederdin?
Yani gerçekten öyle bir çocuktum. Ama işte gözlemci bir çocuktum aslında. Hem eğlenmeyi çok seviyordum, hem gözlemci bir çocuktum ve insanların beni nasıl gördükleriyle alakalı hiçbir çekincem, problemim olmadığı için özgüvenim ve cesaretim yerindeydi açıkçası. Buna da şey diyorlardı bazıları, cahil cesareti. Aksine hayır, ben o yaşlarda bile o yarışmayı gözlemleyen 2 sezon izledim ben o yarışmayı ve o yarışmada önemli olan şeyin yetenek olmadığını biliyordum o yaşlarda çocukken. Ha diyordum okey, o zaman bir şov önemli, bir şeyler sunmak önemli. Daha çok eğlence, show business ve ben de dedim ki okey, madem öyle o zaman başlasın serüven. Sürece girdim yani.
Anladım.
Ve hiç de çok doğal ve samimi bir şekilde olduğu için işte çekinmedim yani. Biraz yoruldum ama tabii 3,5 dakika boyunca
Seni tanıyanlar da bilir.
dans edince.
Senin normalde üniversitede konservatuar tiyatro bölümü mezunu olduğunu biliyoruz.
Evet.
Şimdi Yetenek Sizsiniz'de 12 yaşında bu farkındalığa varmak da bence müthiş bir zeka. Ya burada seni çok takdir ediyorum.
Canım benim.
Oranın bir şov dünyası olduğunu söyledin. Bu yaşta çocukken bir şov dünyasına atıldın ve şu an 29 yaşında genç bir adamsın ve TikTok'ta viral olan bir kafa dansıyla fenomen oldun.
Hı hı.
Arada bir şey değişmedi. TikTok'a da giriş sebebin bu muydu?
Değişmedi.
Orası da bir şov dünyası ve neden buradan yürümeyeyim mi?
Kesinlikle. Yani şöyle bir şey var. Ben aslında hani dünya çapında kitlelere hitap etmek istiyordum. Onun dışında TikTok yapmak istemiyordum açıkçası.
Buna şartlar ve koşullar beni zorla itti diyeyim. Çünkü ben TikTok'a indirdim, girmek istemedim. Hatta TikTok Türkiye bana Instagram'dan mesaj da attı. Ben cevap vermedim 2019'da.
TikTok kendisi mesaj atıyor sana.
Evet. TikTok Türkiye 2019'da bana mesaj atıyor ve diyor ki sizi de platformumuzda görmek isteriz. Şöyledir, böyledir. Ben istemedim. Sonra tabii pişman oldum. Çünkü ilk başta kullansaydım gerçekten yine farklı olacaktı.
Geç kalınmışlık birçok şeye.
Ve evet, o zamanlar konservatuar tiyatro bölümüne daha yeni girdiğim için farklı bir kanala evirmek istiyordum kendimi ve sıkılmıştım. Yeteneksizsinizden dolayı sıkılmıştım bu olaylardan. Yani diyordum ki ben oyunculuk alanında kendimi kanıtlayacağım. Ne iş geliyorsa o işte kendimi göstereceğim. Bu kadar. Benden bu kadar falan muhabbetine girmiştim. Ama baktım ki yok abi, insanlar değişmedi ya. 12 sene önce de insanların değer verdiği, ne bileyim insanların izlediği şeyler böyleydi.
Bugün hala öyle.
Bugün hala sosyal medyada, TikTok'ta. TikTok'ta bir yeteneksizsiniz aslında.
Değil mi?
TikTok Türkiye, yeteneksizsiniz Türkiye işte. <laughs> Yani bu kadar. Aynısı değil mi?
Sezon sonu, finali gelmeyen bir...
Tabii tabii. Ve insanlar artık çok açlar bu konuda. Videom çok izlenecek, rol, karakter, bir şeyler bir şeyler. Teyzeler, amcalar. Ben yayın yapıyorum orada. Kimleri kimleri alıyorum yayına. Kimlerle kimlerle yayın yapıyorum. Keyif alıyorum ama. Şey gibi düşünüyorum kendimi. Okan Bayülgen, Mehmet Ali Erbil. Hani böyle halktan konuklar alıyorum falan. Ya da onlar beni alıyorlar.
<laughs> Müthiş bir kafa bu.
Gerçekten bir panayır orası. Büyük bir panayır. Çünkü eğleniyorum yani. Eğlenceli. De işte <laughs> bazen üzücü oluyor.
Şartlar ve koşullardan bahsettin.
Evet.
Yani nasıl bir şart koşul ortamı oluştu da sen TikTok'a geçtin? Ya oyuncusun, oyunculuk yapmayıp bir dansınla fenomen oldun ve yayın açıyorsun, işte konuk aldığını söylüyorsun.
Evet. Evet.
Hayatını TikTok'tan mı idame ettiriyorsun? Kendi.
Yani şu an maddi açıdan çok da fazla kendimi zorlamadığım için standartlarım tabii yüksek, evet. Ama yaşantımı da kazandığım paraya göre şekillendirebildiğim için şu an kazandığım çok çok ufak meblağlar kazanıyorum bu arada. Bir şey kazanıyorum diyemem ama yetiyor. Çünkü zaten günde <laughs> iki kahve içiyorum. O kadar. Yani bir şey yapmıyorum. Yani gece hayatım yok. Yayın açıyorum çünkü.
Daha kendi halinde bir hayat.
Evet. Acun Bey halk sana sahip çıkar demişti ama nedense TikTok'ta her yayın açtığımda halk çok da sahip çıkmıyor gibi ya.
Halkın yorumu ne oldu?
Yani şundan sıkıldım artık. Köylü kurnazı, bunu da mecazi bir tabirle söylüyorum. Benim ailem de çünkü köyden gelmeyiz. Biz de Anadolu insanıyız. Şundan sıkıldım artık. Yani dedikoducu kadınlar vardır ya Damlacığım.
Evet.
Falan. Bir jest mimikler, bir şeyler, bakar güler falan.
Tabii tabii.
Yani onu ben çok yaşadım ve çocukluğumdan beri yaşadığım için hani işe girdim, garsonluk yaptım, satış danışmanlığı yaptım ve bu yarışma hep önüme çıktı. Hep bana bu sorular soruldu ve ben bu sorulara her zaman <laughs> falan diye böyle kimseyi kırmadan, kimseyi terslemeden cevap vermeye çalıştım. Ve bu bende çok büyük bir yük oldu. Hala da o <laughs> soruyorlar ve 29 yaşıma gireceğim yani. Adımı değiştirmeyi bile düşündüm biliyor musun? Sana yemin ediyorum.
Neden? Sadece bu olay mı?
Çünkü Nurullah Selim değişen, gelişen bir varlık. Her insanoğlu değişen, gelişen bir varlık olmalı.
Herkes gibi.
Bana herkes şunu söylüyor mesela. Sen çok değişmişsin. Çok ne bileyim insanlar ne görüyor bende ama ben hala aynı Nurullah'ım mesela. Karakterim hala aynıdır. Yaşantım über bir yaşantım yok. Gece hayatım wow falan değil. Yani neyi değişti Nurullah'ın? Çok merak ediyorum ya.
Bence bu senin yarattığın algıdan kaynaklı bir şey. Nurullah Selim'i her gördüğümüzde, bu katıldığın televizyon programlarında da böyleydi. Çok eğlenceli, sürekli gülen, işte tatlış bir çocukken şimdi yine insanları güldüren, komedi tarafı gelişmiş bir adam olarak görülüyor. Ama senin o kendi hayatında böyle olmadığını insanlar, ben de şu an senden duyuyorum ve böyle bir şeyi çok hayal edemiyoruz.
Hı hı. Evet. Üstüme yapıştı. İlişki hayatım çok kötü gidiyor bunun yüzünden falan. Gerçekten bazen onu düşünüyorum.
Yalnız mısın?
Yalnızım. Ve artık yani hepimizin hayatında travmaları var. <laughs> Ben de travmalarımı eğlenerek, gülerek, dans ederek, içimden geldiği gibi <laughs> hareket ederek atlatmaya çalışıyorum.
Bana kimsenin bilmediği, bugün seni sen yapan, Nurullah Selim bunları yaşadı da bu noktaya geldi diyebileceğim bir travmanı anlatır mısın?
Hı. Bir travmamı anlatır mıyım?
Evet, seni sen yapan ve yarası olan ve seni bu noktaya getiren şeyi merak ediyorum. Bu küçüklük olabilir, yaşadığın aileden.
Hı.
Herhangi bir travma, yani seni etkileyen. Nurullah Selim neden böyle oldu?
Neden böyle oldu? Önceden insanların eleştirilerini çok samimi bulurdum ve algılardım. Çünkü ailem beni öyle yetiştirdi. İnsanlara karşı her zaman saygılı olmam gerektiği konusunda ve yapılan şeyleri de olumlu almam konusunda. Ama şunu anladım ki insanlar eleştiri yaparken samimi değiller. %90'ı. Ben çoğu insanı samimi bulmuyorum mesela.
Şey de çok enteresan. Yani izlenmelerin ve hayatını tamamen sosyal medya üzerinden kazanan biri olarak Bahsettiğim şeyler eleştiri.
Hı hı.
Eleştirildiğin kadar izleniyorsun ve bunlar senin bir gelir kaynağın.
Evet. Bunu bilerek yapıyorum işte ama. Bunu bilerek yapıyorum çünkü eleştirerek birçok kişiyi ünlü ettiler. Siz yaptınız bunu. <laughs> Arkadaşlar farkındasınız değil mi? Eleştirerek insanları ünlü ettiler. Ve böyle birçok sosyal medya fenomeni var. Linç. Linç kültürü var. Linçleyerek ünlü ediyorlar. Ondan sonra ünlü ettikleri kişiye hayran oluyorlar falan. Böyle bir sürü fenomen sayarım sana mesela.
Peki bu süreçte seni en çok zorlayan, aldığın, ya ben bu işi bırakacağım dediğin bir eleştiri var mı? Seni en çok yaralayan ne oldu?
Bir eleştiri yok da gereksiz iftiralar çok yordu beni.
Sosyal medyada iftiralara uğruyorsun.
Evet, sosyal medyada bayağı şöyle bir şey yaşadım. Yani iftira atıldı dümdüz.
Peki sana nasıl ulaşıyorlar? Nasıl yani? Sana mesaj atıp mı iftira atıyorlardı?
Yani artık sosyal medyada özellikle bu bilgisayar çağında, telefon çağında numaraya ulaşmak çok kolay.
Hesaplarına mı çöktüler?
Hacker zannediyor kendini ergenler herhalde. Buluyorlar kolay bir şekilde numaramızı, adımızdan, soyadımızdan. İftira da atabiliyorlar çok kolay bir şekilde. Hedef de gösterebiliyorlar. Hani ben toplu taşıma kullanan bir adamım. O yüzden yani wow işte bu fenomen oldu. Arabalara biniyor falan zannediyorlar herhalde. Çok kazanıyorum falan zannediyorlar herhalde. Ama öyle bir şey yok. Hala toplu taşımaya biniyorum ve beni hedef gösteriyorlar. Instagram'a giriyorum, TikTok'a giriyorum. Karşıma çıkma. Karşıma çıkarsan işte seni döverim, şöyle yaparım, böyle yaparım. Evli adamlar, yaşlı başlı adamlar da küfür ediyor. Büyük bir terbiyesizlik, ahlaksızlık içinde hepsi. Ama ben oluyorum terbiyesiz ve ahlaksız. Neden? Ben gülüyorum sadece. Gülüyorum abi. Yani sana olumlu bir mesaj vermeye çalışıyorum aslında.
Ailenin sosyal medyaya karşı bakış açısı ne? Senin videolarını izlediler mi? Ne düşünüyorlar?
Benim videolarımı izlediklerini düşünmüyorum. Zaten şu an <laughs> köydeler, telefon çekmiyor. Ama yani abim, ablalarım falan biliyorlar videolarımı. Bir şey söylemiyorlar yani, onlar da destekliyorlar beni. Sonuçta harbiden yani bunda desteklemeyecek bir şey yok ki. Bir müzik ve gülen bir adam var sadece. Başka hiçbir şey yok. Kimseyi hedef göstermiyoruz. Ya da kimseyi karalamıyoruz. Hakaret etmiyoruz. Kimsenin onurunu, gururunu kırmıyoruz, incitmiyoruz. Tuhaf olan nedir ki? Tuhaf olan da şudur. Bu az önceki saydığımı yapanlar daha çok izleniyor. Birilerine söven, hakaret eden, birilerini sürekli hedef gösteren insanlar daha çok izleniyor.
Enteresan.
Ben anlamadım bizim insanımızın kafasının çalışma şeklini gerçekten. Yoksa herkesten alabileceğim bir şey var olarak bakıyorum.
Anladım.
Şunu da çok merak ediyorum. İftiralar atıldı, bilmem ne. Sen sonuçta bir üniversite mezunsun ve çok severek yine aslında yaptığın işe yakın bir şey, tiyatro.
Yapıldım. Evet. Hı hı.
Çok zengin bir meslek, mesleğin var.
Hı hı.
Fakat yapmıyorsun.
Hı hı.
Seni tiyatrodan uzaklaştıran şey ne?
Evet. Ego savaşları bence.
Her yerde var.
Her yerde var. Evet, çok haklısın. Doğru söylüyorsun.
TikTok'ta klasmanın farklı, tiyatro anlamında belki farklıdır.
Hı hı. Hı hı. Biraz da böyle herhalde benim de egom var. Ne yalan söyleyeyim. Kendimi geri çekiyorum. Daha fazla parçalamam lazım. Daha fazla piyasanın içinde olmam lazım. Ama ben çok çabuk pes ediyorum falan. Herhalde diyorum ki bu işler böyle yürüyor. Ben de galiba fark edilmeyeceğim. Aslında bu gülen adam hareketini yaptığımızda amacım da bir karakter yaratabildiğimi göstermekti.
Şu gülen adam hareketini bir seyircilerimize gösterebilir miyiz?
Tabii. Bu da opsiyon anime kızı. Bu da, evet. <laughs> Bunu da anime kızı şeyle harmanladık efendim. Sosyal bir tespittir. Öyle eğlenceli şeyler yapmaya çalışıyorum ama yani şu an biraz da durgunum. <laughs> Halkımızın beni benimsemesini, sevmesini istiyorum artık. Ve seviyorlar diye düşünüyorum. Tabii o kadar da negatif bakmasınlar olaya ama sosyal medyada herkesi linçliyorlar gerçi. Artık bunu kişisel de algılamıyorum yani.
Şimdi bu müthiş kafa dansına geleceğim. Ama laf arasında bir cümle kurdunuz.
Bu.
Dediniz ki çok çabuk pes ediyorum. Konuğumla başta konuşurken de şey demiştiniz bana. Acun Ilıcalı'yla ondan sonraki ilişkim devam etmedi. Herkes beni tuttuğunu sandı ama yeteneksizsiniz de otelde normal duruyordum ve sahneye çıkıyordum.
Hı hı.
Her şey reyting için olduğunu düşünüyorum dediniz.
Rating için evet. Bu kadar basit.
Burada acaba şey olabilir mi? Belki de ben kovalamamışımdır dediniz mi hiç? Yani çok çabuk pes ettim.
Asla. Hayır, asla demedim. Çok kovaladım ben. Kendisiyle bizzat çok görüştüm. Çok görüştüm bizzat kendisiyle.
Peki ne bekliyordun da ne buldun? Karşılaştığında ne konuştunuz mesela?
Yani o zamanlar tiyatro bölümüne hazırlanmak istiyordum ben. Oyuncu olmak istiyordum. Kendisine de bunu ilettim, söyledim. O da tamam, hay hay dedi. Sonra havada asılı kaldı.
Anladım.
Yani şu an 29 yaşındayım yani. Seneler oldu.
Ama hala Yetenek Sizsiniz Türkiye YouTube kanalında kendi sayfalarında paylaşıyorlar seni.
Evet, paylaşıyorlar. İşte o biraz kırgınım yani. Kırgınım ve insanların da benim yanımda ve arkamda olmayacaklarını biliyorum. Buna da daha çok kırgınım.
Güç her şeydir falan diyormuş. Ya yani insanlar diyecek ki bugüne kadar neredeydin o zaman? Niye bunları konuşuyorsun diyecekler. Bize ne falan. Zorunda mı diyecekler. Çok haklılar. Zorunda da değil. Ama o zaman bana bu sorularda yöneltilmesin şu açıdan. Ben denedim. Çok görüşmeye çalıştım. Çok kendimi kanıtlamaya çalışmadım ama yani eğitimler aldım. Kendimi geliştirdim. Bana dediler ki senin ünün, şöhretin sadece o yarışmadaki saçma sapan dansından dolayıydı. Bu sefer TikTok'ta kendimi kanıtladım. Sinirlendim çünkü biliyor musun? Gerçekten sinir ettiler beni.
Sinirlenip gülen adam yaratımı.
Yani sen evet öyle bir yaratıma girdim harbiden. Çünkü diyorlardı ki bana sürekli sen işte yarışmadan çık artık, o sana travma oldu. Ben de böyle bir travma olmadı. Ama şuna dikkat ediyorum ki hala 16 yaşında bir çocuğun çıktığı yarışma programıyla ve içinde olan bendim. Başkaları bu travmayı yaşıyor. Şaka gibi. Yani bunun üzerinden sürekli benimle dalga geçmeye çalışanlar oluyor hala, biliyor musun? Hala laf sokmaya çalışanlar oluyor. Herkese arkadaşça, herkese samimi yaklaştığım halde. Benden alacakları birçok şey olmasına rağmen. Yani ben çocukken de o yarışmaya çıkarken algılarım açık bir şekilde çıktım. Biliyordum her şeyi. Olumsuzu da göze almıştım. Olumluyu da. Gözlemlerim ve analizlerim doğru çıktı. O yarışmada yarı finale kadar yükseldim. Ki sevildim, tutuldum Acun Bey tarafından. Sonra şans denildi. TikTok'ta da yükseldim. Videolarım 11 milyon, 5 milyon, ya 50-60 milyon TikTok'ta izlenmem var benim. İzlettim insanlara. Daha ben ne yapayım? Anladın mı? Demek ki bir şeyler yapabiliyor bu çocuk. Yapabilir. Ben ne olsun istiyorum biliyor musun? Kendimi güzel bir projede kanıtlamak istiyorum. Ama tabii bu doğru yer, doğru insan, doğru zaman. Bunların bir birleşimiyle olacak şeyler.
<laughs> Bir projem var mı?
Ucu açık şeyler. Bir projem yok. Şu anda düşünme aşamasındayım. Bir kırılma noktasındayım yine tekrar. Tamamıyla kafayı sıyırıp sosyal medyaya full kontak gidebilirim. Ya da sosyal medya no deyip oyunculuğa yönelebilirim. Ama oyunculuk sektörüne karşı da bir mesafem var diyeyim. Çünkü çok denedim. Yani çok denemedim, denedim. Biraz da şans önemli.
Neden, nasıl bir mesafe?
Şansımın olduğunu düşünmüyorum bu aralar. Belki şansım döner. Olumsuz da konuşmayayım.
Gülen adama devam edecek misin peki?
Gülen adam farklı konseptlere entegre olmuş şekilde devam eder diye düşünüyorum. Ama bu da üstüme yapıştı kaldı biliyor musun?
Evet, yeteneksizsinizden sonra o gülen adam.
Aynen. Yani artık gülsene, suratını öyle yapsana falan deniyor. Evet.
İnanamıyorum. O zaman programı sonlandırmadan önce bir kez daha senin kendi yaratımını görelim.
Evet. Görelim. Çok yaratırken bir şey kaygılarım olmuyor. Böyle direkt kaşlarımı kaldırıyorum.
Gülen bir surat ve TikTok şarkısıyla ha TikTok ha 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 ha. Bunu metroda yaptım. Bayağı sevdiler biliyor musun? Turistler falan vardı çünkü çoğunlukla. Sokakta yapmayı bıraktım.
Metroda mı yapıyorsun artık?
Yani metroda falan çok yapmak istiyorum aslında farklı farklı yerlerde ama insanlar çok gergin. O yüzden boş yere bir şey yapmak yani benim de hayati <laughs> tehlikem falan diyor. Hani
Tabii dikkat etmek gerek.
tabii tabii.
Nurullah'cığım geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim konuk aldığın için.
Ne demek? İyi ki geldin, iyi ki varsın. Sana da başarılar diliyorum.
Sen de iyi ki varsın.
TikTok ve diğer sosyal medya hesaplarından da ben de özellikle takip edeceğim. Yani ilginç o gülen adam ifadesini kaçırmak istemiyorum.
Canımsın. Teşekkür ederim.
<laughs> Sevgili Haberler.com izleyicileri, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konuğum Nurullah Selim'di. Hoşça kal Nurullah, iyi ki geldin.
Hoşça kal Damlacığım.
Hoşça kalın.